Doğru beden dili nasıl olmalı? Doğru beden dilini kafanızda OYA diye kodlayabilirsiniz. Oturaklı, yavaş, açık. Oturaklı kısmı göz temasını korumanızla alakalı. Konuştuğunuz, dinlediğiniz ve karşılaştığınız insanlarla mutlaka göz teması kurmalısınız. Yavaş kısmı ise el kol hareketlerinizle. Fazla hızlı hareketler sizi hem özgüvensiz hem de kötü gösterir. Bunun yerine biraz daha yavaş hareket edin. Kafanızı mı kaşıyacaksınız? Yavaşça kaşıyın. Bardağa mı uzanacaksınız? Yavaşça uzanın. Söylediklerimi tam zıttına çekip fazla ağır çekimde hareketler de yapmayın. Bu da kötü görünür. Ama biraz daha yavaş olmaya çalışın. Açık kısmı ise yine bedeninizle. Öncelikle dik durmalısınız. Şimdi ayağa kalkın. Göğsünüzü ileri itin ve omuzlarınızı biraz geriye çekin. Boynunuzu da biraz geriye atın. Sanki sırtınızın tam ortasında bir yumurta varmış da onu tutmaya çalışıyormuşsunuz gibi düşünün. Gün içinde bu duruşu çalışın. Zamanla size normal gelmeye başlayacak ve dik durma alışkanlığı kazanacaksınız. Ben Sezer Yıldız. Videolarımla hayatınızı kolaylaştırabilecek bilgiler paylaşıyorum. Takip etmeyi unutmayın.